He he he. Gel buraya Noel Baba. He he. Şimdi elimdesin Noel Baba. Herkes Noel Babasız bir yıl geçirsin de, görelim şimdi.
Hepinize merhabalar değerli izleyicilerimiz. Hepinizin yeni yılı kutlu olsun. Güne yine kötü haberle başlıyoruz. Kötü haberimizse, dün gece, yani 30 Aralık gecesi İstanbul'da, bir mahallede, Noel Baba birdenbire ortadan kayboldu. Evet, doğru duydunuz. Noel Baba kayboldu. Şimdi size o mahalleden canlı bağlantı sunuyorum. Evet Halil, seni dinliyoruz.
Evet, bu mahallede Noel Baba kayıp oldu. Şimdi bir iki arkadaşla konuşalım bakalım bu mahallede neler olmuş. Sizi dinliyoruz, dün gece bu mahallede ne oldu?
Ne olmuş ki mahallede?
Noel Baba kayboldu. Haberin yok mu senin?
Yo, haberim yoktu ki.
Noel Baba'nın kayıp olduğundan nasıl haberin olmaz?
Yok işte haberim.
Peki biz bu işin aslını kimden öğreneceğiz? Web'den öğrenebilirsiniz. Ya, anlatın o zaman. Ne oldu? Dur bir yaklaşayım. Anlatacağım. Evet, anlatıyorum. Dün gece ben dışarıdaydım, iki adam gördüm. Ve onları takip ettim. Sonra iki adamın Noel Baba'yı kaçırdığını gördüm. Demek Noel Baba'yı kaçırdılar. Peki sen niye yardım etmedin? İki adamdılar diyorum. Nasıl yardım edeyim? Korktum işte. Arabanın plakasını alsaydın. Polise haber verseydin. Bir an telaşla onu mu düşünecektim? Görüyor musunuz izleyiciler? Noel Baba kaçırılmış. Acaba Noel Baba'dan ne istiyorlar?
Olamaz. Burası bizim mahalle.
Noel Baba'yı kim kaçırdı ya?
Ben Noel Babasız bir yıl hayatta geçiremem.
Ben hiç geçiremem.
Hemen Noel Baba'yı bulmalıyız.
Acaba niye kaçırdılar ki Noel Baba'yı?
Her kim kaçırdıysa, iyi niyetli olmadığı kesin.
Nasıl bulacağız ki Noel Baba'yı?
Ben Ekrem amcanın yanına gidiyorum.
Ben ne yapayım peki?
Ne oluyor çocuklar? Ne sesiniz geliyor?
Bak, babaannem geldi. Sen de onunla konuş.
Yalnız otursaydım daha iyiydi.
Selam Yusuf abi. Bayramın kutlu olsun.
Selam Emre. Senin de bayramın kutlu olsun.
Ekrem amca yok mu?
Buradayım Emre'cim.
Amca, bayramın kutlu olsun.
Sağ ol, senin de. Ne oldu? Bayramlaşmaya mı geldin?
Hayır amca, onun için gelmedim.
Ne için geldin peki?
Amca, bizim mahallede Noel Baba'yı kaçırdılar.
Bence onu kaçırmamışlar. O kendisi kaçmış.
Neden kendisi kaçsın ki?
Sizin yüzünüzden, neden olacak? Yeryüzünde size katlanan tek canlı ben kaldım resmen.
Amca, lütfen ciddi olur musun? Noel Baba'yı nasıl bulabiliriz?
Hayatımda Noel babamı buldum. Ben nereden bileyim? Bir şey olunca da, üstüme gelmeyin ama. Aa.
O zaman ne yapacağız biz böyle?
Maalesef Noel babasız bir yıl geçireceksiniz Emre'cim.
Olmaz. Her sene gibi, bu senede Noel Baba olacak.
Maalesef bu sefer elimden bir şey gelmiyor Emre.
Ama ben bulacağım.
Selam, ben geldim.
Gülüş teyze, hoş geldin. Bayramın kutlu olsun.
Kız böyle bayram mı olur? Noel Baba ortalıklarda yok.
Ya, biz de duyunca üzüldük.
Kız hoş geldin. Gel otur.
Oturdum Nazoş'cum.
Bismillah. Gene ışınlandı.
Bu esprilerine hiç gülecek halim yok Nazmiye.
Söyle bakalım. Kim üzmüş benim pamuk prensesimi?
Noel Baba'ya üzüldüm işte. Hiçbir yerde yok. Adam bildiğin kayıp olmuş.
Kız sen ne yapacaksın Noel Baba'yı? Çocuklar için o.
Ben de bir çocuğum işte.
Hadi hadi. Senin derdin başka. Söyle bakalım. Neden Noel Baba'nın kaybolmasına bu kadar üzüldün?
Tamam söyleyeceğim. Kız adam acayip yakışıklı ya.
Tövbe tövbe. Noel Baba'ya da yürüyen birini ilk kez görüyorum. Bir yaşıma daha girdim resmen.
Anne, çay getirdim, için içiniz ısınsın.
Sağ olasın kara gelinim.
Kız senin kara gelinin bu mu?
Evet, bu. Ne oldu?
Kız bu üşümüyor mu? Kolsuz da giyinmiş. Ben üç kürk üst üste giydim. Dışarıda ölüyordum.
Kız seninle o bir mi? Sen yaşlı devesin, o genç aslan.
Ben de gencim. Ne olmuş bana?
Tabi tabi.
Of ya, ben Noel Baba'yı nasıl bulacağım?
Evet, sen rahat ol.
Ha, bu ses de ne böyle?
Her şey benim kontrolüm altında. Akşama Noel Baba'yı sokağın sonundaki kafenin yanına getireceğim. Ondan sonrası sende. Tamam. Şimdi kapatıyorum.
Demek Noel Baba bu adamın elinde. Hemen bir şey yapmalıyım.
Cevdet, geldin mi?
Geldim. Nasıl da televizyonda inandılar ama.
Tabii ki de inanacaklar. Planı ben kurdum.
Noel Baba nerede peki?
İşte arkada.
Güzel. Uyusun bakalım.
Hey, siz.
Sen de kimsin? Ne istiyorsun?
Çabuk Noel Baba'yı bana verin.
Vermiyoruz. Ne yapacaksın?
Ne yapacağımı göreceksin. Neden Noel Baba'yı kaçırdınız?
Çünkü küçüklüğümden beri Noel babalardan nefret ediyorum. Sırayla her yerden Noel babaları kaçıracağım.
Tabi ben müsaade edersem.
O da ne demek? Tutuklanacaksınız demek. Şimdi kaldırın ellerinizi.
Çocuk polis çağırmış ya resmen.
Şimdi öldük işte.
Evet, yakalandılar sonunda. Tüm Noel Babalar rahat bir nefes alabilir. Asıl ben teşekkür ederim Noel Baba. Hediye mi? Bana mı? Çok teşekkür ederim Noel Baba. Açmamı istiyorsun. Açayım o zaman. Son model iPhone 14 Pro Max. Çok sağ ol Noel Baba. Bunu asla unutmayacağım. Görüşürüz Noel Baba.